Merhaba, ben 6Y sınıfından Yiğit Aslan. Bugün ben kodlama dersinde bir çarkıfelek yaptım. Bu çarkıfeleğin nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle pinoo kartını bilgisayara bağlıyoruz. Ondan sonra şu küçük motoru çarkıfeleğe hem de pinoo kartına bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bilgisayarımızda kodlamalar var. Ve biz bu kodlamaları yapıyoruz. Kodlamaları yerleştiriyoruz böyle. Görüyorsunuzdur. Ondan sonra biz şu boşluk tuşuna basıyoruz. Şu var ya, şu uzuna benzeyen şu büyük tuşu. Ona basıyoruz ve çarkıfeleğimiz başlayacak. Burada şunları yapmayı unutmayın. Bak bunlar önemli. Bakın. Bastım ve bakın çarkıfelek çıktı. Çalışıyor böyle. Mesela şimdi ne çıktı? Şarkı söyle. İşte buradan böyle görevler veriliyor size. Siz bu görevleri yaparak eğlenebiliyorsunuz. Bence bu gayet eğlenceli bir şey. Mesela bir tekrar çevireyim. Bir saniye. Pardon, az önce şey oldu da. Dönmedi yanlışlıkla. Şimdi pas çıktı. Tekrar çevir diyorsunuz. Tamam, bu böyle gider. Siz bununla eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Logoya teşekkürler. Hadi görüşürüz.